Sivrisinekler. Yaz aylarıyla beraber ortaya çıkan bu küçük canlıların ısırıkları çoğu zaman can sıkıcıdır. Sürekli kaşınır ve vücudumuzda kötü gözüken izler bırakır. Fakat ısırıkları sadece bununla sınırlı değil. Sivrisinek ısırıkları yüzünden her yıl 1 milyon kişi hayatını kaybediyor. Dünya üzerinde en çok insan öldüren canlı unvanına sahip olan ve her an yanımızda dolaşan bu haşerelerden kurtulmak için sizlere 10 önerim var. 1. Koyu renkli kıyafetler giymeyin. Sivrisinekler genelde koyu renkleri saklanabilecekleri yerler olarak görürler ve genellikle koyu renk eşyaların üzerine konarlar. Gece yatarken veya gün içerisinde sivrisinek ısırıklarından kaçınmak için beyaz ya da sarı kıyafetler giyilmesi öneriliyor. Sivrisinekleri en çok çeken renklerse kırmızı ve siyah. 2. Sarımsak ve soğan sivrisineklerin düşmanı. Doğal bir antibakteriyel olarak görülen sarımsak ve soğan her şeye iyi geldiği gibi sivrisineklerin ısırıklarının çok daha çabuk iyileşmesine yardımcı olur. Ayrıca gün içerisinde sarımsak ya da soğan tüketen insanların sivrisinekler tarafından daha az ısırıldığı görülmüştür. 3. Cep telefonunuz sizi sivrisineklerden koruyabilir. Teknolojinin gelişmesiyle telefonlarımız da birer sinek kovucuya dönüşmüş durumda. Araştırmacılar telefonlara indirilebilecek bir program sayesinde sivrisinekleri ses frekanslarıyla uzak tutabileceğini düşünen programlar geliştiriyor. Piyasada bulunan programların doğruluğu henüz test edilmediyse de önümüzdeki yıllarda sivrisinek kovucu telefonlar normal bir hayatın parçası olabilir. 4. Bahçeniz varsa işe oradan başlamanız gerekli. İlla bahçe olması gerekmiyor. Balkonunuzu bile yeşillendirerek sivrisinekleri uzak tutmanız mümkün. Küçük bir saksıya ekebileceğiniz idris otu, yalancı melisa ve kedi nanesi gibi bitkiler sivrisinek ilaçlarının ham maddelerini oluştururlar. Sivrisineklerse bu bitkilerin bulunduğu ortama yaklaşamazlar. 5. Pencereler açık yatıyorsanız dikkat! Odamızın havalanması için açtığımız pencereler çoğu zaman sivrisinekler için içeriye giriş davetiyesi gibidir. Bundan korunmak için pencerenin hemen önüne bir bardak sirke koymanız yeterli. Güçlü kokusu sivrisinekler içeri girmeden onları uzaklaştıracaktır. 6. Uyurken sizi sivrisineklerden koruyacak olan bir bitki var. Eğer bu canlılar sizi uyurken rahatsız ediyor ve ısırıyorsa o zaman başucunuzda bir fesleğen olması gerek. Pazarlarda bile küçük saksıların içinde satılan ve hoş bir kokuya sahip olan fesleğen, siz uyurken sivrisineklerin size yaklaşmasını engelleyecektir. 7. Lambanızın üzerine bir poşet su asın. Sadece ülkemizde görülen bu garip yöntem Karadeniz'de ortaya çıkmıştır. Saydam bir poşetin içine doldurulan su yanan lambanın yanına asılıyor. Ve ilginçtir ki bu işlemden sonra sivrisinekler o bölgeye yaklaşmıyor. Bu olayınsa henüz bilimsel bir açıklaması bulunmuyor.
8. C vitamini bulunan yiyecekler tüketin. C vitamini de dolaylı yoldan da olsa sizi bir nebze ısırıklardan uzak tutabilir. C vitamini fazla terlemeyi önler. Sivrisinekler de sizi ter kokunuzdan bulduğu için terliyken kolaylıkla yerinizi tespit edebilirler. C vitamini alarak terlemenizi minimum seviyeye düşürebilirsiniz. 9. Doğal bir çözüm olmasa da sinek kovucular. Reklamlarda bolca gördüğümüz sivrisinek kovucular da bu canlılardan kurtulmak için bir yöntem sayılır. Fakat bu ilaçların içinde kimyasal maddeler bulunuyor ve insan cildine zarar verebiliyor. Araştırmacılar insan cildine teması bulunmayan ve genellikle prize takılan koruyucuları öneriyor. 10. Artık bunlar son çareler. Sivrisineklerin sevdiği ortamlar genelde durgun sulardır. Etrafınızda eğer buna benzer alanlar varsa bunları yok etmekle işe başlayabilirsiniz. Ya da artık bu canlılardan bıktıysanız paraya kıyıp eve sineklik taktırabilir, en son çarede gazeteyle sivrisinek avına başlayabilirsiniz. Ben Cavit Pancar, hepinize sivrisineksiz bir yaz dilerim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.